Merhaba arkadaşlar, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf fen bilimleri dersi saf madde ve karışımlar konusunu işleyelim. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar madde neydi? Kütlesi ve hacmi olan her şey maddeydi değil mi? Boşlukta yer kaplayan her şeye biz madde diyorduk. Maddeler farklı şekillerde görünürler çevremizde. Bazıları saf maddedir, bazıları karışımdır. Saf madde ve karışım nedir? Şimdi onlara ayrı ayrı bakalım. Saf madde tek çeşit maddeden oluşan maddedir arkadaşlar. Kendinden başka madde içermezler. Örneğin oksijen gazı, tuz, şeker, bakır, demir bunlar saf maddelere örnek verilebilir. Peki karışım nedir? Saf maddelerin bir araya gelmesiyle oluşan maddeye de karışım denir arkadaşlar. Karışım iki veya daha fazla maddeden oluşur. Karışıma da örnek verecek olursak hava içerisinde birçok değişik gaz var biliyorsunuz. Karışıma örnek verilebilir. Reçel, toprak, salata bunlar da karışıma örnek verilebilir. Karışımlar birden fazla maddeden oluşurlar ama bu maddeler özelliklerini kaybetmezler. Örneğin salata bir karışımdır dedik. Domates, soğan, marul, salatalık bir araya gelir ve salatayı oluşturur. Karışımdaki bu maddeler her oranda bir araya gelebilirler ve özelliklerini yitirmezler. İstersek karışımları çeşitli yöntemlerle ayırabiliriz. Bu yöntemler de şunlardır arkadaşlar. Eleme yöntemiyle ayırabiliriz, süzme yöntemiyle ayırabiliriz ve mıknatıs ile bazı karışımları ayırabiliriz. Karışımları birinci ayırma yöntemimiz eleme ile ayırma arkadaşlar. Farklı büyüklükteki katılardan oluşan karışımları ayırmak için kullanırız bu yöntemi. Kum eleğinden geçirdiğimiz kumların büyük taneli kısımları eleğin üzerinde, ince taneli kısımlar da eleğin altında kalır. Böylece karışımı ayırmış oluruz. Tuz ve mercimek karışımını da bu yöntemle ayırabiliriz. Şeker ve pirinç karışımını da bu yöntemle ayırabiliriz. Mercimek un karışımını bu yöntemle ayırabiliriz. İkinci ayırma yöntemimiz de süzme ile ayırma arkadaşlar. Bu yöntemi de katı ve sıvı karışımları ayırmak için kullanırız. Kullandığımız en bilindik yer arkadaşlar pişirdiğimiz makarnayı sudan ayırmak için süzgeç kullanırız. Süzgece döktüğümüz makarna süzgecin üzerinde kalır. Su süzgecin altına geçer ve böylece bu karışımı ayırmış oluruz. Süzme yöntemiyle mercimek su karışımını, pirinç su karışımını da ayırabiliriz. Bu yöntemi çokça kullandığımız bir yerde arkadaşlar bardağımıza çayı doldururken süzgeç kullanırız ve süzme ile iri taneleri içtiğimiz çaydan ayırmış oluruz. Bir diğer ayırma yöntemimiz de mıknatıs ile ayırma. Bazı maddelerin biliyorsunuz mıknatısla çekilme özelliği vardır. Bu özellikten yararlanarak karışımları ayırabiliriz. Karışımı oluşturan maddelerden biri mıknatıs tarafından çekiliyorsa mıknatısla ayırma yöntemini kullanabiliriz. Örneğin demir tozu ve kum karışımını biliyorsunuz demir tozunu mıknatıs çeker.
Mıknatısla demir tozu karışımını mıknatısı yaklaştırarak demir tozlarını çekeriz ve böylece karışımı ayırmış oluruz. Bu yöntem çöplerde bulunan demirleri ayırma için kullanılır arkadaşlar. Çöplerdeki demir atıkları çekilerek geri dönüşüm sağlanmış olur burada. Arkadaşlar karışımları ayırmanın ülke ekonomimize de katkısı büyüktür. Biliyorsunuz çöp kutularına her gün onlarca madde atıyoruz ve bunların hepsi karışım. İçerisinde cam var, kağıt var, metal var, plastik var. İşte bu atıkların ayrıştırılması ile dünyadaki doğal kaynakların korunması sağlanır. Aynı zamanda harcanan enerjiden, zamandan ve paradan da tasarruf edilir. Örneğin kullanılmış kağıtlar fabrikalarda tekrar işlenerek kağıt haline getirilir ve böylece ağaçların kesilmesi önlenmiş olur. Evimizde kullanılmayan cam bardak ya da şişe gibi cam atıklarını da çöpe atarız arkadaşlar. Cam da ekonomik değeri olan bir maddedir. Cam atıkları değerlendirildiğinde de ekonomiye katkı sağlamaktadır. Tabii ki cam atıklarının değerlendirilmesinde de yine doğal kaynakların korunması sağlanmaktadır arkadaşlar. Çünkü 1 ton cam atığın tekrar kullanımı ile 100 litre petrol tasarrufu sağlanmaktadır. Yani atıklar ayrıştırılarak ve tekrar geri dönüşüm yapılarak ülke ekonomimize katkısı sağlanır. Karışımların ayrılması ile bu ürünlerin sıfırdan üretilmesi arasında harcanan enerji arasında da fark vardır. Burada enerjiden de tasarruf etmiş oluruz ve doğal kaynaklar da etkili bir şekilde kullanıldığı için çevremizde daha az kirlenmiş olacaktır arkadaşlar. Saf madde ve karışımlar konumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.